Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyi, sağlıklı ve e, mutlusunuzdur diyorum canlar. Evet, e, bugünkü açılımımız tabii ki aklınızdaki kişinin size olan en gerçek düşünceleri, sadece size olan, bakın sadece size olan, beni izleyen can, sana olan düşünceleri bilinçaltında neymiş onlara bakacağız arkadaşlar. Evet, benden özel açılım ve danışmanlık isterseniz de Instagram hesabımız videomuzun altında yer al- alıyor arkadaşlar. Oradan e, Arzum Hanım'a ulaşabilirsiniz e, diyorum. Ve bakalım hadi şeylerimize, <laughs> neydi? <laughs> Konuşamadım bugün. E, açılımımıza başlayalım. Ne dersiniz? Işığımızı da bir yakalım. Net olsun. Evet. Tarot kartlarımızı evet şifalanmaya koyduk orada. Hangisiyle yapsam? Bakalım. Evet. Hadi bismillah diyelim arkadaşlar. Evet, klasik tarot kartı ile başlayacağım. Evet, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sadece düşüncesi, zihnini okuyacağız arkadaşlar. Şu anda size olan en derin düşünceleri neymiş? Bir bakacağız canlar. Evet, hadi bakalım. beş yerine koyalım. beş tane yapalım. Seviyorum bu açılımı ben ya. Bilmiyorum ama ben gerçekten seviyorum. Bugün bakalım bu cevap kartlarından da alacağız. Bize bu kartlarla yapasım geldi bugün. Evet. Hop. Hop. Şöyle de yapalım. Da koyalım. Bakalım. Şöyle. İsterseniz buraları geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bilinç, bilinci biraz uzun tutuyorum ki detaylı bir bilgi alalım diye. Evet. Bunlar enerji okuyacağız. Son olarak da şunları şöyle koyalım.
Şunlarımızı alalım. Evet. Evet, yeterli diye düşünüyorum. Evet, aklınızdaki kişinin size düşünceleri. Fakat öncelikle bir bakalım enerjisi neymiş, değil mi? Şu anki aklınızdaki kişinin enerjisi neymiş bir bakalım, ne yapıyormuş, ne durumdaymış. Bir bakalım kendisi bize söylesin. Bu dönem içerisinde hayatını bir düzene sokma enerjisinde, hayatındaki fazlalıklardan kurtulma diyebiliriz. Onun e, hayatına engel olan durumlardan kurtulma enerjisi içerisinde. Onu eyleme döker mi bilemiyorum ama e, bunu yaparken de biraz daha oyunvari, biraz daha hani net e, bir oyun değil ama ya da net bir karar değil ama biraz daha e, dediğim gibi bekleyerek yavaş yavaş hayatındaki olumsuzlukları e, çıkarma enerjisinde olabilir. Yani biraz tilkilik sezdim, ne yalan söyleyeyim. Onun hayatına, onun isteklerine engel olacak bazı kişileri, durumları, olayları evet hayatından çıkarmak istiyor o enerjilerde. Ama bunları net, agresif, sert bir biçimde değil ama oyun bazlı, hani e, sinsi sinsi yapma enerjisinde arkadaşlar. Evet, e, özlediği, çok güzel gördüğü, kendini ona, onu da kendine ait gördüğü, yakıştırdığı bir kişiden bahsediyor şu an için. E, özlem duyduğu ve inandığı, e, fakat e, onu da inandığı, o özlediği kişi üzdüğünü de biliyor arkadaşlar. Ve ona karşı da e, aslında belki de e, bu sinsiliği e, yaparak, daha doğrusu bir eylem yapma konusu içerisinde canlar. Evet, hayatını bir düzene sokmak istiyor. Öncelikle aklınızdaki kişi gerçekten sorumluluk almak istemeyen, korkan ve biraz özgürlüğüne düşkün bir insan olabilir. E, bu insan fakat bu huyundan da biraz vazgeçme enerjisi, çünkü hayatına bir sorumluluk almalı ki artık bir düzen gelsin. Evet, e, hayatına düzeni getirme kararı almış gibi gözüküyor ve onun içinde e, engel olan bazı kişi olmayabilir. E, kendi kötü huylarını da hasat etmeye, edebilir arkadaşlar. Ve onun içinde bir girişim, bir çaba göstermek istediği enerjilerde e, ama bunu hemen yapmayacak tabii, yavaş yavaş yapacak. Ha deyince olmayacağını e, ve e, kendini düzelttiği zaman, durumunu düzelttiği zaman ve kendi hayatını düzene soktuğu zaman da e, biraz sorumluluk alma yetisine sahip olduğu zaman da o güzellik dediği kişiye ya da ilgisi olan kişiye de net bir şekilde kendine de inanarak onun da Ona vermiş olduğu duygulara inanarak bir eylem yapma planı içerisinde. E, özel hayat bu şekilde, iş hayatındaysa bu, evet kendi bir işe girmiş olabilir, girecek olabilir. E, çünkü bir parasal durum yaşamış, bir kayıp yaşamış ve bu parasal durumu tekrardan e, kazanmak adına da e, bir inancı oluşmuş arkadaşlar. Bir destek almış olabilir kendisi. Bir oyuna da gelmiş olabilir iş yerinde, arkadaşlarında ve bu parayı kaybetmiş olabilir, işini kaybetmiş olabilir. Şimdi onu biraz daha düzeltme moduna geçmiş. Evet, baskı altında hissettiği bir süreç var. Fakat bu süreci de başarılı bir şekilde atlatmak istiyor. Biraz kendisini farklı tanıttığı, farklı yansıttığının farkında, sessizliğe büründüğü, daha çok yattığı zaman gece vakti e, yoğun bir şekilde düşünceye daldığını e, düşünüyor ve artık bir eyleme geçmesi gerektiğini, hem kariyer hem finansal hem de özel hayatında bir eyleme geçmek istediğini, geçmesi gerektiğini ve bunu artık cesur bir şekilde yapmak istediğini, çünkü hayatının düzenini, hayatının e, güzelliğini ya da hayatının gerçekten e, güzel bir dönemde akmasını o şekilde sağlayacağını düşünüyor arkadaşlar. Bir baba, bir anne e, sevgisi yoğun olabilir bu insanda e, gerçekten. Ve şükürler olsun ki evet, onu sıkan, onu boğan durum neyse e, onları tamamlayıp aslında güce tekrardan kavuşacağını biliyor ve onun için de aileden birinin ya da aile gibi gördüğü bir insandan büyük bir destek alıp e, ciddi anlamda hem işte hem de maddi, manevi özel hayatında da bir gelişme e, yaşatmak istiyor kendisine. Evet, hadi bakalım. Göreceğiz diyelim, değil mi? Peki bakalım size karşı düşünceleri neymiş? Size karşı bir eylem, bir artış görüyorum arkadaşlar. Evlilik olabilir, söz olabilir ya da ilişkinizi daha üst bir mertebeye taşıma olabilir. Evlilik planları ve hayatını buna göre şekillendirmek istediği düşüncelerde, biraz önce söylemiştik hatırlarsanız, bir düzen kurma enerjisinde, hayatını düzene sokma enerjisinde demiştik. Kartlarımızda zaten ilk düşüncesinde dedi ki artık bazı şeylerin farkındalığına vardım ve sorumluluk almam gerekli. E, bu sorumluluğu almak için de evet e, büyük adımlar göstermem lazım ve büyük girişimlerde bulunmam lazım. Ve bunun için de evet o düşünce artık aktif olmuş arkadaşlar ve gerçekten de hem evliliğiniz e, İlişkinizde bir evlilik, evlilik teklifi, nişan, söz gibi süreç düşünüyor. Eğer öyle bir durum imkansız diyorsanız da ilişkiniz adına bir üst mertebeye küsseniz bir teklifle birlikte barışma olabilir ve bu durumu daha iyi bir sürece taşıyabilecek eylemde bulunmak istediği süreçte, çünkü size karşı düşünceleri hala bitmemiş. Evet, kalbinizi acıtmış arkadaşlar ve buna da ben neden oldum, seni çok üzdüm. Ee, belki bekletmiş, belki ertelemiş, belki gerçekten doğum gününüz falan varsa onu kutlamamış olabilir ve bunun da bilincinde ve affetmeniz istediği düşüncelerde aslında. Ee, belki de e, şunu farkında, e, gerçekten senin, senin yani beni izleyen canın aklınızdaki kişi olan sevgisini e, görmezlikten geldiğini aslında inkar, e, itiraf ediyor burada, affedersiniz. Ve diyor ki evet, gerçekten bana olan sevgini, bana olan ilgini fark edemedim. E, belki fark ettim ama hissedemedim, ben hissedemedim. Çünkü bir sorumluluğu alacak vasıfta değildim ya da durumda değildim. Ya da bir ilişkiyi ciddi boyuta taşıyacak bir durumda değildim. E, korkmuş daha doğrusu, onu söyleyeyim. Fakat şimdi gördüğüm bir süreç zarfı içerisinde bana olan sevginin e, hala devam ediyor mu etmiyor mu muallaktayım, bilemiyorum. Ama e, benim sana düşüncemde tekrardan bir adım atma isteğim var ve bu adım e, biraz belki senin canını yakabilir. E, çünkü bana güvenmiyorsun diyor arkadaşlar. E, ama bir şekilde senin gönlünü almak istiyorum. Belki beni görmezden geliyorsun. Belki bana gerçekten soğuksun. Ama ben bir şekilde sana adım atmak istiyorum ve kırılan kalbini onarmak istiyorum diyecek arkadaşlar. Evet, bu insanın derin bağlar kurmuş olduğu ata, aile problemlerinden kaynaklı sizi kırdığını, karmik durumlardan dolayı sizin kırdığını, kalbinizi üzdüğünü, ilişkinize adapte olamadığını söylüyor. Sorumluluk almak istemedim diyor. Belki bir sorumluluğu var, bir ikinci sorumluluk almak istemedim diyor. Fakat şu anki durum artık onların şifalanmasını istiyorum. Artık onların bitmesini istiyorum e, düşüncesinde. Belki de bu insanın atalardan gelme bir borcu olabilir. Karma borcu, karmik borçları olabilir ve onların şifalanması gerekiyor olabilir arkadaşlar. Şifalanma da evet, belki de o karmanın, o karmik olayların, atadan gelen, aileden gelen olayların şifalanacağı da bir sürece yaklaşıyor olabilir arkadaşlar. Ve biliyorum ki diyor, ilişkimiz hakkında e, iyi düşünüp stratejik bir karar vermem gerekti. Onu da biliyorum. E, onu çok özel yapacağım. Çünkü eskisi gibi hoyratça değil ya da bencilce değil, daha minik adımlarla, daha emin adımlarla sana Teklifte bulunacağım, adım atacağım. Hatırlarsanız enerjisinde de söylemiştim. Biraz kurnazca, biraz yavaş adımlarla yapacağını söylemiştik eylemlerini. Burada da diyor ki evet size karşı bir hamlesi olacak. Fakat onu böyle hızlıca değil ama minik minik kurnazca adımlarla bir şeyleri bahane ederek veya sizin nabzınızı yoklayarak minik minik e, eylemler görebilirsiniz aklınızdaki kişiden. Çünkü diyor ki evet e, benim sana olan düşüncelerim bitmemiş. Evet sana gerçekten bir haksızlık yaptım. E, belki de arkadaşlar birilerinin kuklası olmuş olabilir. Birilerinin manipülesine neden olmuş olabilir. E, yani manip, birileri onu manipüle etmiş olabilir. Ve gerçekten kukla olarak da kullanmış olabilirler onu. Yani sözlerine gitmiş olabilir. İşte şimdi bu durumun şifalanması diyor arkadaşlar. Arkadaşlarının sözüne gitmiştir, ailesinin sözüne gitmiştir, sizi dinlememiştir. Belki ki burada bir kırılma söz konusu, iyi bir kırılma söz konusu. E, görmezden gelmiş sizin söylediklerinizi, düşündüklerinizi, savunduklarınızı ve şimdi diyor ki evet o haklıydı. E, ben onu gerçekten görmezden geldim ve beni kullanmalarına izin verdim. Beni kullanmalarına izin verdiğim için de ilişkime kendimi veremedim düşüncesinde. Ve şimdi de bir özür dileme, bir telafi etme çabasına girecek arkadaşlar. Düşüncelerinde bu var. Evet, gördüğünüz gibi e, hayır demiş olabilir arkadaşlar size. Belki evlilik istediniz, hayır demiş olabilir. Buluşma istediniz, hayır demiş olabilir. İlişkinizin durumu neyse hayır demiş bu size. Yani hep siz evet demiş olabilirsiniz. Hep siz vermiş olabilirsiniz. O biraz daha sizden uzak, size daha ketum ama arada bir arayıp hani e, ben de buradayım sevgilim, böceğim, kelebeğim demiş <laughs> olabilir. Yani e, hayır demiş yani size ve e, kimisine uyar uymaz bilmiyorum ama bir evliliğe giden yolda hayır demiş bu insan. Ya da çok güzel giden bir beraberlikte reddetmiş sizi arkadaşlar. Ve diyor ki zaten e, yapamadım çünkü beceremedim, bir sorumluluk almak istemedim diyor arkadaşlar. E, ve e, ona söylemiş olduğunuz bazı sözler, belki e, veryansın ettiniz, belki isyan ettiniz ona, belki gerçekten içinizi döktünüz bağıra çağıra ona. Ve diyor ki şimdi onların her biri hafızamda ve canımı çok acıtıyorlar. Beni affetmem mümkün mü acaba diye aklımdan geçiriyorum diyor. Ve zaman zaman onu geçirdiğinde de bu sefer sen bana hayır diyeceksin sanırım diyor. Ama beni affetmeni çok istiyorum diyor. Bu insanla uzak mesafe olabilir arkadaşlar.
Ayrı olabilir. Belki de aniden hayatınızdan çıkmış olabilir. Ee, gerçekten. Ve şu anki düşüncesi de evet e, ben zamanında sana hayır dedim, dedim. İlişkiyi erteledim. Belki buluşalım dedim. Bahaneler ürettim. Buluşmadım. E, çünkü sorumlulukları olabilir. Çünkü korkuları olabilir arkadaşlar. E, ama şimdi diyor düşündüğüm e, son konuşmamızdan sonra diyor bana etmiş olduğunuz sözler benim canımı şu an acıtmaya başladı düşüncük, düşündükçe diyor. Ve şimdi kendime de hayır diyorum. Yani ben olsam beni kesinlikle kabul etmezdim o davranışlarımda diyor arkadaşlar. Şimdi ise diyor evet artık hayatımın direksiyonuna geçme zamanı e, geldi ve hayır dediğim bir durumu evete çevirmek için elimden gelen çabayı göstereceğim diyor. Neden dediğimde ise çünkü birçok işaret almaya başladım ve e, bazı ipuçları çözmeye başladım. Belki de sana, belki de beni izleyenlere bir şeyler, mesajlar gelecek arkadaşlar. Ve şu an düşüncesinde, gelecek temasında arkadaşlar size karşı bir girişimde bulunacak ve hayatına sizinle birlikte bir yön vermek isteyecek bu insan. Ve bu da köklü adımlarla olacak. Bir plan, bir proje size sunacak bu insan arkadaşlar. Hayır diyeceğinizi bilse bile size bir adım atacak. Çünkü bu insana söylemiş olduğunuz sözler onun canını çok acıtmış. Ve haklı olduğunuzu da söylüyor. İşte biraz belki vicdan yapıyor olabilir. Gerçekten suçluluk duygusu duyuyor olabilir. Nedeni ise size yapmış olduğu e, olaylar arkadaşlar, söylediği sözler olabilir. Yaşattığı durumlar olabilir. Ertelediği, ötelediği durumlar olabilir. Ve şimdi diyor ki e, o fırsatları evet kaçırdım. E, artık fırsat olarak görüyor. E, ve şimdi bunu düzeltmem gerek düşüncesinde canlar. Devam edelim. Evet, kesinlikle sırtınızı döndüğünüzü e, söylüyor canlar. Artık bana kalbini kapattın mı acaba dediği bir süreç. Evet, yakın gelecekte arkadaşlar bu insan sizinle bir iletişime geçecek e, ve işleri düzeltmek isteyecek ve şunları ondan duyabilirsiniz. Yani gerçekten işler böyle olduğu için üzgünüm. Şu an kendimin en iyi versiyonu olmaya çalışıyorum ve yakın gelecekte de kendimin en iyi versiyonunu olduğum zaman sana bir adım atacağım. Biliyorum bu süreç zarfında bana arkanı dönmüş olabilirsin, bana kızgın olabilirsin, bana karşı duyguların geçmiş olabilir ki o öyle düşünmüyor. E, mantıklı davranıyor diye düşünecek. Ama şunu bil ki diyor, e, benim gönlümün Kilidi sende. Ve ben o kilidi kimseye vermedim. Ben o anahtarı kimseye vermedim senden başka. Evet, bazı hakikatleri gizledim ve o gizlediğim durumda sana olan hislerimmiş dediği bir süreç içerisinde. Ve şunu biliyorum ki artık kendimi daha fazla ifade edeceğim. Sakral çakra kendini ifade etmekle alakalı biraz da. Artık biraz daha sağlıklı sınırlar içerisinde seninle iletişime girmek isteyeceğim. Ve ciddi anlamda biraz daha yenilikçi olarak geleceğim. E, ketum olmayacak. Belki geleneksel bir yapı içerisindedir arkadaşlar. O yapıyı biraz e, gevşetecek olabilir. Ve diyor ki yani aslında evet seni düşünüyorum ve ne yalan söyleyeyim senin de düşündüğünü hissediyorum. Tüm engellere rağmen çok yakın bir zamanda birbirimize kavuşacağız. En azından ben öyle düşünüyorum, öyle düşünmek istiyorum ve öyle olması için de gelecekte, yakın gelecekte e, kendimin de en iyi versiyonuyla senin karşına çıkmaya hazırlanıyorum dediği düşüncelerde. Vay vay vay. Evet, kalbinizi aşırı şekilde kırmış. Evet, sizi aldatmış. Evet, hayatında eğer yasak aşk içerisindeyseniz e, gerçekten e, sizi ona seçmiş olabilir ya da onu size seçmiş olabilir arkadaşlar. Ve e, kabul ediyor zaten kalbinizi kırdığını. Ve e, evet bakın hayır çıkmıştı burada. Ne demiştik? Evet demek için, o hayırı evete çevirmek için e, ne gerekiyorsa yapacağım demiştik arkadaşlar. Evet, kara bulutların dağılması adına ve sıkıntıların çözülmesi adına size bir eylemde bulunacak. E, güçlü bir şekilde gelecek bu. Evet, sizi stokluyor mu? Evet, sizi merak ediyor, sizi stokluyor ve sizi gerçekten çok düşünüyor. Özellikle resimlerinize bakıyor olabilir, mesajlarınıza bakıyor olabilir, yazılarınıza bakıyor olabilir. Ve diyor ki sen ne yaptığını görmek için seni çevrim içi ortamlarda araştırıyorum. Seni çok merak ediyorum. Evet, bağlıyım sana. Evet diyor, saplantılıyım. Ve e, belki de buradan korkmuş olabilirim diyor. Yani bir kişiye bağlı kalmak, bir kişiye saplantılı olmak, bir kişiyle aynı kısır döngüleri yaşamak belki de beni korkutmuş olabilir diyor. Ve bu girdaptan e, kurtulamadım ve ilişkimizi de o girdaba mahkum ettim diyor. İşte şimdi o konuyu bir şifalandırmak istiyor arkadaşlar. Ve evet, geleceğe karşı gerçekten endişelerimin olduğu, biraz bencilce davrandığımı kabul ediyorum. Biraz kendimi düşündüğümü kabul ediyorum. Ve ama beni de anla, korkularım vardı diyor. Korkularımı yenemedim.
Evet. Ve evet, bastırılmış bazı gölge duyguların esiri olmuş olabilir. Nedir? Kıskançlık, suçluluk duygusu, mutsuzluk, öfke gibi durumları e, size belki yansıtmamış olabilir. Belki gerçekten size yakın duran insanları çok kıskanmıştır. Belki siz ona yakın duran insanları çok kıskanmışsınızdır ve aranızda bir güvensizlik olmuştur. Ve e, ikiniz de artık o duyguları bastırdığınız için bir yerde patlamış belli ki. Artık bu durumları da yaşamak istemiyorum ve yaşatmak istemiyorum dediği temel duygu ve ihtiyaçlarımızı beraber karşılamak istiyorum. E, kıskançlık yaratacak ya da suçluluk duygusu barındıracak hiçbir hareket yapmak istemiyorum. Sana direkt kendimi anlatmak istiyorum. Artık hayatımızda eğer birleşmek adına, eğer birleşirsek diyor, tekrardan konuşursak ya da bu ilişkiyi tekrardan başlatırsak her şeyi sana anlatmak istiyorum diyor. Ki senin de bana anlatmanı istiyorum. Çünkü artık duyguları bastırmayalım diyor. Belli ki bir konuşulmamış şeyler var. Bir yüzleşme, bir hesaplaşma istiyor arkadaşlar. Ve evet, ayrılmak istemiyor, bitirmek istemiyor. Bitirmek istiyor musun? Ölüm hayır diyor bakın. Kesinlikle ve kesinlikle aklınızdaki kişi tamamen sizi bitirmemiş ve yeniden bir doğuş istiyor arkadaşlar. Ve bunu gerçekten düşünerek ve olgunca bir şekilde karar vererek geleceğini, hemen kestirip atmayacağını, bu ayrılığı artık bitireceğini ve kendini, yani ne istediğini bilen bir eril enerji edasında geleceğini söylüyor. Evet, belki yaşça sizden büyük olabilir, sözü geçen bir zat olabilir. Biraz da onun etkisiyle belki hareketlerinde tutarsızlık yapmış olabilir arkadaşlar. Ve onu affetmenizi istiyor. Ben seni çok özledim. Ya ben sana takılıp kalmışım da haberim yok <laughs> diyor. Gerçekten affetmenizi istiyor. E, hatıralara yoğun bir şekilde odaklanmış ya da odaklanacak arkadaşlar. Çünkü diyor ki sürekli burada da çıkmış. Senin resimlerine bakıyorum, senin yazılarını okuyorum. Bir şeyler seni bana e, işaret ediyor demişti. Neredeydi bu minnoş? Bak, işaretleri takip et. İşaretler var diyor. Ve seni çok özledim diyor. Ve bu özlemi de bitirmek istiyorum artık diyor. Ve evet, e, her şeyin başıma yıkıldığını gerçekten e, şu an sıkışmış hissediyorum. Ve bu sıkışmış durumu, bu her şeyin başına yıkılmış hissini de e, geçirmek istiyorum. Ve sizin belki de resimlerinize bakarak, belki de sizin ona söylemiş olduğunuz son sözleri söyleyerek e, her şey başıma yıkıldı dediği bir suçluluk duygusu çalıştırdığını söylüyor. Ve diyor ki bakın, Senin için geliyorum aşkım. Artık aramızdaki engelleri tanımayacağım. Evet, yoğun bir özlem var ve iletişime geçecek mi? Bence geçecek arkadaşlar. Aklınızdaki kişi e, yaptıklarının farkında. E, belki karşılıklı yapmış olabilirsiniz bunu. Çünkü karşılıklı bir kıskançlık, suçluluk, mutsuzluk, öfke durumunu söylüyor, anlatmaya çalışıyor. Ama bu durumun da e, artık olmasını istemiyorum ve onun için bir eyleme geçeceğim dediği e, düşünceler içerisinde arkadaşlar. Bakalım. Neye bakalım? Peki size ne söylemek isterdi diyelim mi? Aslında aldık. Ne söylemek isterdi, değil mi? Peki meleklere soralım mı? Hadi meleklere soralım. Bakalım ne mesaj verecek bize desteğiyle. Üç tane seçmek istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Üç. Güven duy diyor. Bakın, güven duy. Okuyayım. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüte düşüyorsan bize dayan. Biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız diyor arkadaşlar. Yani bir güven duygusu sizde de onda da sanki gelecek gibi arkadaşlar. Evet, birbirinize olan e, aşkınızın, sevginizin bitmediğini söylüyor. Sevgi maddenin özüdür diyor zaten. Aranızda aslında gerçekten bitmemiş bir sevginin ve aşkın olduğunu ve evet e, bu durumun iyileşme sürecine gireceğini, bereketleneceğini, daha çok birbirinize olan sevgi, aşk, bağlılık, güvenin artacağı bir yağmura <laughs> yakalanacağınızı, yani döneme gireceğinizi söylüyor arkadaşlar. E, bir iyileşme dönemi sizi bekliyor gibi e, canlar. En azından kartlarımız o şekilde söylüyorlar. Evet, benden bu kadar. Aklınızdaki kişinin sadece size olan düşüncesi e, sorduk. Kartlarımız bize bu şekilde cevap verdi. Evet, bütünün hayrına olması dileğiyle inşallah sizin için ne doğruysa, ne güzelse ve sizin için ne iyi olacaksa hayatınıza akmasını temenni ediyorum Yaradan'dan ve meleklerimizden. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.